Kesirler, kesir çeşitleri, basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir, basit kesir, payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Örnek olarak 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 5, 3 bölü 15, 7 bölü 12, 24 bölü 32 kesirleri basit kesirdir. Şimdi bir kesirin basit kesir olması için payının paydasından küçük olması gerekir. Mesela 4 bölü 7 yazdım. Buradaki 4 küçüktür 7 olmalı. Eğer basit kesir ise muhakkak payı paydasından küçük olacak. 4 bölü 7 mesela 25 bölü 32, 49 bölü 49 bölü 75, 18 bölü 37 gibi sayılar basit kesirdir. Şimdi basit kesirin içinde bir de birim kesir var. Onu da biraz sonra anlatacağım. Örnek 1, aşağıdaki verilen kesir sayılarından hangileri basit kesirdir? Örnek olarak verilmiş. Şimdi kesirlerimiz 4 bölü 5 pay paydadan küçük basit kesir. 6 bölü 4 çiziyorum, basit kesir değil. 2 bölü 7 pay paydadan küçük. 8 bölü 7 değil, çiziyorum. 9 bölü 5 değil. 5 bölü 8 pay paydadan küçük. 11 bölü 7 değil. Yani 4 bölü 5 virgül 2 bölü 7 virgül 5 bölü 8 sayıları nedir? Basit kesirdir. Demek ki payı paydasından küçük olan kesirlere ne diyoruz? Basit kesir diyoruz. Açıklama: payı 1 olan basit kesirlere birim kesir de denir. Örnek vermişiz. Yani basit kesirlerin içerisinde payları 1 olanlar var. Şöyle gösterelim. 1 bölü 7, 1 bölü 100, 1 bölü 70, 1 bölü 90 gibi sayılar basit birim kesirlerdir. Örnek 1, aşağıda verilen kesir sayılarından hangileri birim kesirdir? 1 bölü 2 birim kesirdir. Çiziyorum üzerine. 1 bölü 8 birim kesirdir. 1 bölü 12 birim kesirdir. Çiziyorum. 1 bölü 9 birim kesirdir. Şöyle çiziyorum. Demek ki 1 bölü 2, 1 bölü 8, 1 bölü 12 ve 1 bölü 9 birim kesir. Tabi bunlar aynı zamanda birim kesir, aynı zamanda basit kesirdir.
Birim kesirleri sıralama. Paydası küçük olan birim kesir diğer birim kesirden daha büyüktür. Paydası küçük olan birim kesir diğer birim kesirlerden daha büyüktür. Şimdi şöyle bir tane örnek veriyorum. 1 bölü 2 ve 1 bölü 4 olsun. Şimdi şöyle bir elmamız olsun. Bu elmamızı iki eş parçaya böldük. Bu 1 bölü 2. Veyahut da bunu 4 eş parçaya böldük. Bu da 1 bölü 4. Hangi parça daha büyük? Şöyle baktığımız zaman 1 bölü 2 daha büyük parçadır. 1 bölü 4 ise daha küçük parçadır. Demek ki paydaya bakıyoruz. Paydası küçük olan kesir diğerlerinden daha küçüktür. Örnek 1. Aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe sıralayınız. 1 bölü 5, 1 bölü 2, 1 bölü 7, 1 bölü 4. 1 bölü 2 büyüktür. 1 bölü 4 büyüktür. 1 bölü 5 büyüktür. 1 bölü 7. 2, 4, 5, 7. Şimdi bir tane bütün var. Aynı. O bütünleri 2'ye, 4'e, 5'e ve 7'ye bölüyorsunuz. En büyük parça 2'ye böldüğünüzde oluşur diye söylüyoruz. Örnek 2. Aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe sıralayınız. Mesela ne verilmiş? 1 bölü 15, 1 bölü 40, 1 bölü 21. Büyükten küçüğe. Paydası en küçük olan 15, 1 bölü 15 büyüktür. Sonra 1 bölü 21, sonra 1 bölü 40. Sıralamayı ne yaptık? Bu şekilde yaptık. Şekil üzerinde sıralama. Şimdi 1 bölü 15, 1 bölü 21 ve 1 bölü 40'ı göstereceğiz. Bunun için aynı büyüklükteki 3 tane bütün var. Birini 15 parçaya bölüp bir parçasını alıyoruz. Diğerini 21 parçaya bölüp bir parçasını alıyoruz. Diğer üçüncüsünü de 40 parçaya bölüp bir parçasını alıyoruz. Bu bütünlerin üçü de aynı büyüklükte. Şimdi şöyle çizdiğimiz zaman hangisinin daha büyük parça olduğunu göreceksiniz. 1 bölü 15 daha büyük. Ondan sonra gelen 1 bölü 21 ve en küçüğü de 1 bölü 40'tır. Buna göre paydaya bakıyoruz. Paydası küçük olan daha büyük, paydası büyük olan daha küçüktür. Örnek Aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi bu sıralamayı yaparken burası 1 bölü 3. Büyükten küçüğe diyor çünkü büyüktür 1 bölü 5 büyüktür 1 bölü 8. Şimdi 3 parçaya şöyle 3 farklı büyüklükteki parçaya gösteriyorum. Burası 1 bölü 3 olur sayı doğrusunda. Burası 1 bölü 5 olur. Burası da 1 bölü 8 olur. 1 bölü 5, 1 bölü 15, 1 bölü 8, 1 bölü 32. Bunu da büyükten küçüğe doğru sıralarsak 1 bölü 5 büyüktür 1 bölü 8 büyüktür 1 bölü 15 büyüktür 1 bölü 32 şeklinde olur. Şimdi sıralıyoruz. 1 bölü 5, 1 bölü 8, 1 bölü 15, 1 bölü 32. Şu parçalar birbirine eşit değil. Bunu bilmemiz lazım. Onu belirtiyoruz zaten. 1 bölü 3, 1 bölü 23, 1 bölü 12, 1 bölü 6 basit birim kesirlerini veya da basit kesirlerini ne yapalım? Sıralayalım. Şimdi 1 bölü 3, 1 bölü 23, 1 bölü 12, 1 bölü 6 kesir sayıları hem birim kesir hem de basit kesirdir. Şimdi buna göre büyükten küçüğe olacağına göre 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü 6 büyüktür 1 bölü 12 büyüktür 1 bölü 23. Aynı büyüklükteki bütün 3'e, 6'ya, 12'ye ve 23'e bölünüyor. Bunların içerisinde en büyük parça 3'e bölündüğü zaman olur. Buraya 1 bölü 3 diyorum. Buraya 1 bölü 6 diyorum. Buraya 1 bölü 12. Buraya 1 bölü 23 diyorum. Sıralama yaparken de sayı doğrusu üzerinde böyle bir sıralama yapabiliriz. Birim kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Örnek 1. Aşağıdaki birim kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8 ayrı ayrı sayı doğrusu üzerinde ne yapacağız? Göstereceğiz. 1 bölü 2 0'dan 0 ile 1 arasını iki eş parçaya bölersek bulduğumuz orta nokta 1 bölü 2'dir. Normalde <clears throat> burayı şöyle de yazabiliriz. Çünkü 0 ile 1 arası 1 bölü 4'e bölünmüş. Burası 1 bölü 4. Burası 2 bölü 4. Burası 3 bölü 4. Burası da 4 bölü 4 eşittir 1 olur. Yani şu alttaki olur. 2 bölü 4 ile 1 bölü 2 eşittir. Çünkü 2'yi 2'ye böldüm. 4'ü 2'ye böldüm. O da eşittir 1 bölü 2. Onun için 2 bölü 4 ile 1 bölü 2'nin eşleştiği nokta aynı noktadır. Alttaki örneğe bakıyoruz. 1 bölü 4'ü. Şimdi 0 ile 1 arası 4 eş parçaya bölünmüş. Sayılmış 0 bölü 4, 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4 ve 4 bölü 4 olarak ifade edilmiş. Burayı şöyle de gösterebiliriz. 0 bölü 4, 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4. Burası 4 bölü 4. Şimdi bu 2 bölü 4, 1 bölü 2 olarak da ifade edilebilir. Yarım yani. 1 bölü 4 de çeyrektir. Şimdi bir bütün var. Bu bütünü iki eş parçaya bölersek bu parçalardan her birine yarım denir. Mesela burası 1 bölü 2'dir. Biz buna yarım deriz. Aynı şekilde bu da 1 bölü 2'dir. Bu da yarımdır. Peki biz bunu 4'e bölersek ne olur? Aynı bütünü. O zaman da çeyrek olur şöyle. Şu kısım, taradığım kısım. Burası da 1 bölü 4. Buna da biz çeyrek diyoruz. Şimdi 1 bölü 8, 0 ile 1 arasını 8 eş parçaya bölüyoruz. Bu parçalardan ilki 0 bölü 8 olur. 1 bölü 8, 2 bölü 8, 3 bölü 8, 4 bölü 8, 5 bölü 8, 6 bölü 8, 7 bölü 8 ve 8 bölü 8 o da eşittir 1 olur. Burada 4 bölü 8 1 bölü 2'ye karşılık gelir. Yani 1 bölü 2 ile 4 bölü 8 aynı sayıları ifade eder. 1, 2'nin yarısı, 8, 4'ün yarısı. Onun gibi düşünmek lazım. 1 bölü 8'i ne yaptık? İfade ettik. Örnek aşağıdaki birim kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diye ifade edilmiş. Şimdi 1 bölü 6'yı ne yapacağım? Şöyle siliyorum burayı. Şununla çizeyim. Şimdi burası 0 bölü 6. Ne olur? 0 olur. Burası 1 bölü 6. 2 bölü 6. 3 bölü 6.
4 bölü 6, 5 bölü 6, 6 bölü 6 eşittir. Burası 1. Şimdi bizden 1 bölü 6 istiyor. 0 ile 1 arası 6 eş parçaya bölünmüştür. Bu parçalardan bir tanesi olan 1 bölü 6 alınmıştır. Aşağıda örneğin zaten çözümü yapılmış. Şu şekilde bütün 6 eş parçaya bölünmüştür. Bir parçası alınmıştır. Örnek 3. Aşağıdaki birim kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. 1 bölü 13. 0 ile 1 arası 13 eş parçaya bölünmüştür. Bir parçası alınmıştır. Şimdi şöyle gösterirsem. Burası 1 bölü 13, 2 bölü 13, 3 bölü 13, 4 bölü 13, 5 bölü 13, 6 bölü 13, 7 bölü 13, 8 bölü 13, 9 bölü 13, 10 bölü 13, 11 bölü 13, 12 bölü 13, 13 bölü 13 eşittir 1'dir. 0 bölü 13 burası da. Burada 0'dır. 0 ile 1 arası 13 eş parçaya bölünmüş. Bu parçalardan ilki şu parça 1 bölü 13 olarak alınmıştır. Aşağıda şekli de gösterilmiştir. Evet, 1 bölü 8 kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz demiş. Şimdi buraya 0 bölü 8, 1 bölü 8, 2 bölü 8, 3 bölü 8, 4 bölü 8. Burası 0 olur. Burası 1 bölü 2 olur. 5 bölü 8, 6 bölü 8, 7 bölü 8, 8 bölü 8 eşittir 1. Bileşik kesir, payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Şimdi payı paydasına eşit 1 bölü 1, 2 bölü 2, 3 bölü 3, 4 bölü 4, 10 bölü 10, 100 bölü 100, 700 bölü 700, 1000 bölü 1000, 1500 bölü 1500 gibi sonsuza kadar gider bu. 23 bölü 15 payı paydasından büyük, 37 bölü 12 payı paydasından büyük, 124 bölü 32 payı paydasından büyük. Bunlar bileşik kesirdir. Bileşik kesirler payı paydalarından büyüktür veya payı paydalarından paydalarına eşittir. Tam sayılı kesir Önünde tam sayı olan kesire tam sayılı kesir denir. Veya bir doğal sayı ile birlikte yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir. 3 tam 2 bölü 7, 1 tam 5 bölü 8, 7 tam 4 bölü 12, 6 tam 3 bölü 19. Bu şekilde okunduğu gibi şöyle de okunabilir. 3 tam 7'de 2, 1 tam 8'de 5, 7 tam 12'de 4, 6 tam 19'da 3 şeklinde de okunabilir. Açıklama: bir tam sayılı kesir bir tam sayı ile bir kesrin toplamı şeklinde yazabiliriz. A tam B bölü C, A artı B bölü C şeklinde. 2 tam 3 bölü 5 eşittir 2 artı 3 bölü 5. Evet. Şuraya bir iki tane örnek daha yapalım burada. Mesela 6 tam 2 bölü 3. Ben bunu 6 artı 2 bölü 3 şeklinde yazarım. 8 tam 4 bölü 5. 8 artı 4 bölü 5 şeklinde yazarım. 9 tam 2 bölü 7. Ben bunu 9 artı 2 bölü 7 şeklinde yazarım. Örnek olarak aşağıdaki örneklere bakalım. Aşağıda verilen tam sayılı kesirler doğal sayı ile bir kesirin toplamı şeklinde toplam olarak yazınız demiş. Evet, 8 tam 2 bölü 9, 8 artı 2 bölü 9. Kalemimizi alıyoruz. 1 artı 7 bölü 12. 2 artı 5 bölü 7. 3 artı 3 bölü 8. Şimdi şöyle de verilebilir bunlar. Terslerini de yapabiliriz. Zaten biraz sonra herhalde terslerini de yapacağız. Hani şöyle de verilebilir derken aslında onu ifade etmeye çalıştım. Bir bakalım, eğer anlatmamışsak herhalde anlatmışızdır. Açıklama 2. Evet. Bir doğal sayı ile bir kesri tam sayılı kesir olarak yazabiliriz. A artı B bölü C eşittir A tam B bölü C'dir. 4 artı 7 bölü 10, 4 tam 7 bölü 10 şeklinde yazılabilir. Bir iki örnek de burada yapalım. Mesela 6 artı 8 bölü 9 ise 6 tam 8 bölü 9 şeklinde yazabiliriz. 7 artı 5 bölü 12 ise 7 tam 5 bölü 12 şeklinde yazabiliriz. Veya şöyle de verilebilir bunlar. 9 bölü 8 artı 4. Ben bunu da 4 tam 9 bölü 8 şeklinde yazabilirim. Hatta burada 9'un içinde 8 bir tane var. Bir tam daha ifade ediyorum ben buraya. 5 tam 1 bölü 8 şeklinde yazabiliriz. 4 tam 4 bölü 9 artı 2. 2 tam 4 bölü 9 şeklinde ifade edebilirim. 2 bölü 7 artı 3. 3 tam 2 bölü 7 şeklinde de yazabilirim.
Evet, bakalım örneklerimize. Aşağıda verilen doğal sayı ile kesir toplamını tam sayılı kesir olarak yazınız. 2 artı 1 bölü 5'i 2 tam 1 bölü 5 şeklinde getirmiş. Şimdi 4 artı 2 bölü 7'yi 4 tam 2 bölü 7 şeklinde yazabilirim. 6 artı 3 bölü 8'i 6 tam 3 bölü 8 şeklinde yazabilirim. Evet. Şimdi 5 artı 4 bölü 9, 4 bölü 9 artı 5 şeklinde yazılabilir. Biraz önce ifade etmiştik. 6 artı 2 bölü 7 artı 2 bölü 7 artı 6 şeklinde yazılabilir. Bunu da 4 tam 11 bölü 12, 3 tam 4 bölü 7, 1 tam 3 bölü 8 şeklinde yazabiliriz. Kesirlerde çevirme işlemlerini biraz sonra yapalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.